Merhaba sevgili arkadaşlar, yeni bir testle, yeni bir soruyla devam ediyoruz. Araştırmacının yaptığı deney sonucuna göre demiş, çıkarımlarından hangisini yapabiliriz demiş. Bakalım, bir araştırmacı farklı yapıdaki bitkilerin büyüme hızlarıyla ilgili deney yapmış. Güneş alma süresi, ilk boy uzunlukları ve toprak yapısı gibi tüm fiziksel yapı ve şartları özdeş olan bu iki farklı bitki eşit miktarda sulanarak 10 gün boyunca gözlemleniyor. Bitkilerin büyümesine ait grafik yanda verilmiş diyor. Sarmaşık bitkisinin tohumunun çimlenmesi sürecinde mitoz bölünme daha hızlı gerçekleşmiştir demiş. Bakın arkadaşlar, verilen bilgiye göre burada tohumunun çimlenmesi ya da mitoz bölünmesi ile alakalı herhangi bir bilgi olmadığı için bu yanlıştır arkadaşlar. İkinci öncül, çam bitkisinin tohum oluşturması için gerekli sperm, yumurta hücreleri, mayoz bölünme üretimi daha yavaş gerçekleşmiştir demiş. Bakın arkadaşlar, zaten hazır bitkimiz var. Bunun üzerinden bir değerlendirme yapmış araştırmacı. Bu seçenekte yanlış olur. Üçüncü öncülümüze bakalım. Sarmaşık bitkisi büyüme sürecinde daha fazla mitoz bölünme geçirmiştir. Evet arkadaşlar, doğrudur. Bakın boyuna çamdan daha hızlı uzamış, daha hızlı mitoz bölünme gerçekleştirmiş. Dördüncü öncül, çam bitkisinde büyüme sürecinde daha yavaş mitoz bölünme gerçekleşmiştir. Evet, sarmaşıktan daha kısa kalmış. Bu öncül de doğrudur. Doğru cevabımız B seçeneği olur çocuklar. Buna göre kanserli bir hücreyle ifadelerinden hangileri doğru olur demiş. Zamanla zarar gören hücre ve dokuların onarılması için vücut hücreleri sürekli bölünme geçirirler. Kanserli hücreler ise normal süreçten hızlı olarak sürekli ve düzensiz bir şekilde bölünme geçirirler. Bölünme sonucu ortaya çıkan hücreler dokularda birikerek tümör adı verilen yapıları oluşturur. Kötü huylu tümörler kan veya lenf dolaşımına katılarak tüm vücuda yayılabileceği gibi iyi huylu tümörler ise oluşturdukları dokularda kalır ve yayılmazlar. 1. Kanserli hücrelerin kontrolsüz bölünmesi hücrelerin DNA kontrolü dışında bölünmesinden kaynaklanır arkadaşlar. Bu doğrudur. 2. Kanserli hücrelerde sentrozomlar normalden daha fazla görev alır. Evet, daha fazla bölünme var çünkü. Bu da doğrudur. İyi huylu tümörleri oluşturan kanserli hücreler zararsızdır demiş. Hayır arkadaşlar, kanser sonuçta üremesi devam ediyor. Sadece yayılımı olduğu bölgede kalıyor. Diğer farklı hücrelere yayılmıyor demiş. Bu öncül yanlış olur. 4. Kötü huylu tümörleri oluşturan hücrelerin yayılması engellenemez demiş. Hayır, bazı tedavilerle arkadaşlar yayılması engelleniyor arkadaşlar. Yani doğru cevabımız 1 ve 2 olmuş oluyor. A seçeneği oldu arkadaşlar.
Mitoz bölünme tek hücrelilerde üremeyi, çok hücrelilerde büyüme, gelişme ve yaraların iyileşmesini sağlarken bazı canlılarda da üremeyi sağlar. Buna göre mitoz bölünmenin amacıyla ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi doğru olur? Tek hücreli canlılar üreme hücresi üretmek için mitoz bölünme gerçekleştirir. Yanlıştır arkadaşlar. Üreme hücresi oluşturmaz tek hücreli canlılar. Sadece kendilerine eşlerler. Aynı kendisinin bir hücresini oluşturur. B. Büyüdüğümüz zaman hücrelerimiz de büyür. Bu nedenle mitoz bölünme büyümemizi sağlar demiş. Arkadaşlar sadece büyümeyi değil, gelişmeyi, yaraların iyileşmesini de sağlar çocuklar. Doğrudur aslında, lakin bakın burada diyor ki büyüdüğümüz zaman hücrelerimiz de büyür diyor. Hayır arkadaşlar, sadece hücrelerimiz çoğalır mitoz bölünmeyle. O yüzden B seçeneği de yanlış olur. C seçeneği hastalandığımızda hastalığı kullandığımız ilaçlar mitoz bölünmeyi hızlandırır demiş. Bu nedenle mitoz bölünme iyileşmeyi sağlar. Hayır arkadaşlar, bununla bir alakası yoktur. D seçeneğimiz doğru cevabımız olur. Yaralandığımızda kaybettiğimiz hücrelerin yerine yeni hücreler alır demiş. Bu nedenle mitoz bölünme yaraların onarılmasını sağlar. Kesinlikle doğrudur arkadaşlar. Diğer sorumuz biraz uzun arkadaşlar. Dikkatlice okuyup beraberce çözelim. Buna göre Kaan'ın yaptığı deney ve elde ettiği sonuçlarla ilgili olarak çıkarımlarından hangisi yapılabilir demiş bize. Kaan sarı gıda boyalarının canlılar üzerindeki etkilerini belirlemek için deney yapıyor. Yaptığı deneyle ilgili aşağıdaki açıklamaları ve elde ettiği sonuçları paylaşıyor. Kullandığı malzemeler tetrazin, petri kabı, bakteri kültürü, damlalık. Tetrazin, yiyecek ve içeceklere sarı rengi vermek için yararlanılan katkı maddesidir. Yani sarı gıda boyasıdır. Alkolsüz içecekler, dondurma, şekerlemeler, puding ve makarnada yaygın olarak kullanılır. Petri kültürü, bakteri gibi mikroskobik canlıların çoğalma durumlarının incelendiği ortamdır. Deney aşamasına geçelim. İki farklı petri kabına aynı atadan oluşan eşit miktarda bakteri ekledim. Kaplardan birine bir damla tetrazin damlattım. Elde ettiğim petri kaplarının ağzı kapalı bir şekilde 35 derecede 48 saat boyunca bekleterek sonuçları karşılaştırdım. Aldığı sonuçlar: birinci petri kabında bakterilerde çoğalma gözlemledim. İkinci petri kabındaki bakterilerde çoğalma gözlemlemedim demiş arkadaşlar. Evet, bakıyoruz arkadaşlar. İkinci petri kabına ne yapmış? Tetrazini eklemiş. Hemen şuradan birinci öncülümüzden başlayalım. Tetrazin mitoz bölünmeyi yavaşlatma etkisi gösteriyor olabilir. Evet, bakın arkadaşlar, burada birinci kapta çoğalma varken ikinci kaba tetrazin eklemiş. Çoğalma olmamış arkadaşlar. O zaman birinci öncülümüz doğrudur. Mitoz bölünmeyi yavaşlatıyor demek ki. Ondan çoğalma olmamış. İkinci öncül, birinci petri kabında parça değişimine bağlı olarak farklı genetik yapıya sahip bakteriler üremiş olabilir demiş. Hayır arkadaşlar, bununla bir alakası yok. Üçüncü öncülümüz, her iki kapta bulunan bakterilerin kalıtsal yapıları aynıdır. Evet arkadaşlar, bakteriler mitoz bölünme gerçekleştiriyor. Bu yüzden Bu öncülümüz de doğrudur. Dördüncü öncülümüze bakalım. İkinci Petri kabında bakterilerin çoğalmamasının nedeni sıcaklık olabilir demiş arkadaşlar. Aynı bakteri arkadaşlar, aynı ortam. Yani bunun herhangi bir etkisi olmuyor arkadaşlar. Yani bu öncül de yanlıştır. Doğru cevabımız B seçeneği olmuş oluyor çocuklar. Mitoz bölünme vücut hücrelerinde, mayoz bölünme ise üreme ana hücrelerinde gerçekleşir demiş. Futbol oynarken düşen Okan dizini yaralıyor. Yaralanan dizinin iyileşmesinde mitoz bölünmenin gerçekleşeceğini bilen Okan öğretmenine dizimdeki hücreler mitoz bölünme yerine mayoz bölünme ile çoğalsaydı ne olurdu sorusunu soruyor. Buna göre Okan'a öğretmenin verdiği cevap aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. A seçeneği farklı yapıda hücreler oluşacağı için yaran tam olarak kapanmayabilirdi. Güzel bir cevap vermiş. Evet, doğrudur. En kromozomlu hücrelerin oluşacağı için yaraların iyileşmezdi. Evet arkadaşlar, tam manasıyla bir kapanma veya yaranın iyileşmesi söz konusu olamazdı. Çünkü iki hücreliydi vücut hücrelerimiz. Bu seçeneğimiz de güzel bir yorumdur, doğrudur. C. Ölen hücrelerin yerine yeni hücreler koyamazdı. Evet, eğer mayoz oluşsaydı 2N yerine N olacaktı. Yerine aynı hücrelerden meydana gelmeyecekti arkadaşlar. Evet, son öncülümüz 4 yeni hücre oluşacağı için daha hızlı iyileşirdin demiş arkadaşlar. Hücre sayısı çok olabilir arkadaşlar. Lakin kromozom sayısı farklı olduğu için iyileşme söz konusu olmazdı arkadaşlar. Hücrelerdeki farklılık söz konusu olurdu. Herhangi bir kaynama, iyileşme olmazdı. Bu yüzden D seçeneği yanlış olur çocuklar. Bir çayırda farklı renk ve özellikte çok sayıda kelebek larvadan çıkar. Larvadan çıkan kelebeklerden renkleri bulunduğu alanın bitki örtüsüyle uyumlu olanlar gizlenebilirken renkleri uygun olmayanlar avcı canlılar tarafından avlanırlar. Çayırda bulunan bitkilerin renk ve dokularına göre kelebeklerden bazıları hayatta kalarak kelebek neslini devam ettirirler. Kelebekler bunu aynı türe ait olmalarına rağmen yüzlerce farklı kanat desenine sahip olmaları sayesinde başarırlar. Çayırda bulunan çiçeklerin renklerine bağlı olarak farklı kelebeklerin gözlemlenmesi aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlış olur demiş arkadaşlar. Bize hangisi yanlıştır diye soruyor arkadaşlar. Dişi ve erkek kelebeklerden gelen farklı genler olduğundan farklı kelebekler oluşabilir demiş. Doğrudur. Mayoz bölünmede gerçekleşen parça değişimi farklı desenli kelebeklerin oluşmasını sağlar demiş. Evet, doğrudur.
Kelebeklerde meydana gelen mitoz bölünme kelebeklerin kromozom sayısının ve yapısının sabit kalmasını sağlar demiş arkadaşlar. Eğer arkadaşlar böyle bir durum gerçekleşseydi kelebeklerin hepsi aynı renkte, aynı kanat renginde olurdu. C seçeneğimiz yanlıştır. Farklı kelebeklerin dişi ve erkek üreme hücrelerini taşıdığı kalıtsal bilgiler farklı olduğu için farklı kelebekler oluşur. Bu da doğrudur arkadaşlar. Yanlış cevap C seçeneğidir. Aynı anne ve babadan dünyaya gelen kardeşler arasında bazı farklılıklar görülebilir. Kardeşlerden birinin göz rengi kahverengi iken diğerininki yeşil, birinin saç rengi siyahken diğerininki sarı olabilir. Buna göre kardeşler arasındaki bu farklılığın nedeni aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş bize. Mayoz bölünme sayesinde türlerin kromozom sayısının nesiller boyu sabit kalması, mitoz bölünme sonucu oluşan hücrelerin kromozom sayısının sabit kalması, mayoz bölünme sonucu oluşan hücrelerin kromozom sayısının yarıya inmesi, mayoz bölünme sırasında kromozomlar arasında parça değişiminin olması. Aradığımız cevap D seçeneği çocuklar. Eşeyli üreme şemasını inceleyen Zeynep, anne ve babasından aldığı DNA parçaları sayesinde kendi DNA zincirinin oluşturulduğunu öğreniyor. Zeynep, aynı anne ve babaya sahip olduğu kardeşi ile neden farklı fiziksel özelliklere sahip olduğunu merak ediyor ve bir deney yapmaya karar veriyor. DNA parçalarını temsil etmesi amacıyla annesi için kırmızı, babası için mavi kurdele kullanarak bir model hazırlıyor. Zeynep modelinde iki zinciri yarıdan keserek bir araya getirip kendi DNA zincirini oluşturmaya çalışıyor. Kardeş için de benzer bir model hazırlayan Zeynep, iki DNA'nın benzer olduğuna karar veriyor. Zeynep bu durumda kardeş ile kendi DNA'sının aynı olduğu sonucuna ulaşıyor. Zeynep yaptığı modellemede eşeyli üreme ve mayoz bölünme ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisine sahip olmadığı için hata yapmaktadır demiş arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bu yine neyle ilgili? Parça değişimi ile ilgili bir soru. Aslında burada bakın parçaları değiştirmiş. Kardeşi için de aynı modeli yapmış büyük ihtimal. Ama neydi arkadaşlar? Bir parça buradan, bir parça buraya, bir parça buradan, bir parça buraya geliyordu. Orta kısım yine aynı oluyordu. Yani parça değişimi sayesinde arkadaşlar insanlar ne oluyordu? Birbirinden farklı saç renginde, göz renginde, farklı boy uzunluğunda, tipte. Yani aklınıza ne gelirse arkadaşlar. O yüzden bakıyoruz. Doğru cevabımız C seçeneği oluyor çocuklar. Hücre bölünmeleri ile ilgili aşağıdaki tablo oluşturulmuştur. Buna göre tabloda mayoz bölünmeye ait olan özelliklerin bulunduğu kutucuklar boyandığında tablonun görünümü aşağıdakilerden hangisi gibi olur demiş. Oluşan hücrelerin kromozom sayısı yapısı ana hücreden farklıdır. Evet, farklıdır arkadaşlar. Mayoz bölünmeyi söylüyor bize. Burayı tarayacağız. Tüm canlılarda görülür demiş. Hayır, burayı taramayacağız. Eşeyli üreyen canlılarda görülür. Evet, burayı tarayacağız. Yaşam boyu devam eder. Hayır, devam etmez. Üreme ana hücrelerinde görülür demiş. Evet, burayı da tarıyoruz. Canlı türlerinin kromozom sayılarının nesiller boyu sabit kalmasını sağlıyordu. Evet arkadaşlar, mayoz 1 ve mayoz 2 aşamasından oluşuyordu. Mayoz 1'de homolog kromozomlar yarıya düşürüyordu kromozom sayısını arkadaşlar. Bu şekilde ne oluyordu? Nesiller boyu kromozom sayısının sabit kalması sağlanıyordu. Bakıyoruz arkadaşlar, hangi tablo? Bu değil, bu değil, bu değil. Evet, D seçeneği arkadaşlar aradığımız tablodur. D seçeneği doğru cevaptır. Evet arkadaşlar, güzel bir soru. Yukarıdaki röportajla ilgili olarak ifadelerinden hangileri doğrudur demiş. Hemen okuyalım haberimizi. Muhabir demiş ki karaciğer naklinin ne olduğu ve nasıl gerçekleştiğini bize özetler misiniz? Doktor Ceren Hanım da bize özetlemiş. Canlı vericiden karaciğer nakli. Alıcının karaciğeri tamamen çıkarıldıktan hemen sonra canlı vericiden alınan karaciğer parçasının alıcıya transferidir. Unutmayınız ki karaciğer nakli için verici olan kişinin karaciğeri ameliyattan hemen sonra hızla büyümeye başlar ve yaklaşık 3 ay sonra ameliyattan önceki eski büyüklüğüne ulaşarak yenilenmiş olur. Aynı şekilde karaciğer alıcısının aldığı parça da büyüyerek 3 ay içinde normal karaciğer boyutlarına ulaşmaktadır. Karaciğerin bir parçası bağışlanmaya karar verildiğinde öncelikle vericinin sağlığının zarar görmemesi için çok ayrıntılı incelemeler yapılacaktır. Bu incelemeler sırasında vericiyi olumsuz etkileyebilecek en ufak bir şüphe duyulursa organ bağışı kabul edilmeyecek, durum vericiye ve yakınlarına bildirilecektir. Muhabir bir soru daha sormuş. Karaciğer gibi yenilenen ya da yaşlanan başka organlarda bu tür nakiller olabilir mi? Doktor Ceren, bilim adamları vücuttaki organların yaşlanma sürecini aydınlattı. Göz ve beyin dışında kalan tüm organlar kendini yenileyebiliyor. Organların kendilerini yenilemelerinin sebebi hücrelerin yenilenmesi, yani eski hücrelerin yerini yeni hücrelerin alması olarak açıklıyor demiş. Bu röportajla ilgili hangileri doğrudur? Birinci öncül. Bazı hücrelerde bölünme görülmeyebilir. Evet arkadaşlar, doğrudur. Bakın gözde ve ne dedi arkadaşlar? Beyinde bu olaylar gerçekleşmiyor. Kendini yenilemiyor dedi arkadaşlar. Diğer organlar kendini yeniliyor. Eski hücrelerin yerine yeni hücreler arıyor dedi. Bu sebeple birinci öncül doğrudur. Yenilenme ve büyüme olayları hücre bölünmesi ile gerçekleşir. Evet arkadaşlar, hücre bölünmesi mitoz bölünme ile gerçekleşir. İkinci öncül de doğrudur. Yenilenme olayı mayoz bölünme ile gerçekleşir. Yanlıştır. Mitoz bölünme ile gerçekleşir. Karaciğerin büyüyerek kendini tamamlaması üreme olayıdır. Hayır arkadaşlar, yenilenme olayıdır. Doğru cevabımız 1-2 yani A seçeneğidir. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.